Uygulamalarım konuşuyor.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Beni çok seviyor. Her gün bana giriyor. Bana da aynı. Her gün bana giriyor. Eskiden bana çok girerdi ama artık girmiyor. Bana her gün giriyor ama bugün nedense girmedi. Bana her gün giriyor tatlı. İlk indirdiğinde bana çok giriyordu ama şimdi nedense bana girmiyor. Bana sadece arkadaşıyla telefonla konuşurken giriyor. Bana da aynı Minecraft gibi. Eskiden çok girerdi ama şimdi girmiyor. Bana da aynısı. Eskiden bayağı girerdi, şimdi girmiyor. Ama sadece video çekmek için giriyor. Bana bayağı bir giriyor.